TeslimiyettenDirenişe giden yol.
Bazen bir milletin kaderi birkaç yıl içinde yeniden yazılır.
Mondros Antlaşması bir imza ama aslında bir teslimiyet belgesi.
İşgaller başladı ama halk susmadı.
Direniş filizlendi.
Mustafa Kemal Samsun'a çıktı.
Ve milletin sesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vücut buldu.
Sevr halkı yok saydı ama halk Sevr'i yok etti.
Lozan sadece bir anlaşma değil, bir milletin akılla, iradeyle ve inançla yeniden doğuşudur.
Unutma, direniş sadece cephede değil, zihinde başlar.
Teslimiyet imzayla başladı, uyanış halkla tamamlandı.
Lozan bir sonuç değil, bir bilinç devrimidir.
Yazının tamamı için link açıklamada, profilde.
Paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.